Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Pendik Spor Başkanı'yla Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Çiçek Başkanımız.
Evet, kulüp başkanımız Mahmut Aşıkoğlu'na Öğretmenler Günü münasebetiyle çiçeğini takdim ediyor. Güçlü alkışlarınızla.
Pendik Spor'umuz bugün Ümraniyespor oynayacak arkadaşlar. Maç akşam yine 8'de. Maçın başlamasına 25 dakika var. Vlogumuzu buradan başlatıyoruz. Herkese selam, sevgiler. Beğenip takip edelim arkadaşlar. Sayenizde kanalımız her geçen gün büyüyor. Pendik Spor ve Fenerbahçe rektaşlarım özellikle beğenirlerse iyi olur. Pendik Spor'umuz arkadaşlar bugün alması lazım. Evimizdeki maçları kazanmamız lazım. Bizim için bu maçlar çok önemli, çok kritik. Ümraniye Spor'la oynuyoruz. Şöyle çekelim. Skorboard'u, futbolcuları hazırlık yapıyorlar arkadaşlar. Müzik yokken vlogumuzu başlattık. Başkan Emniyet Genel Müdür Yardımcısına çiçeğini verdi. Evet arkadaşlar, merhabalar. Pendik Spor, Ümraniye Spor arkadaşlar, maçın başlamasına 10 dakika 15 dakika var. Takım sahaya gelmek üzere arkadaşlar. Taraftarlarımız bu maçta arkadaşlar ilgi gösterdiler. Hava çok güzel arkadaşlar. Pendik Spor'umuz bu maçı alması lazım. Ümraniye Spor'la puanımız eşit. 17 puandayız. Evimizdeki maçları almamız lazım arkadaşlar. Beğenin, takip edin. Her zaman arkadaşlar bu kanaldayız. Pendik Spor arkadaşlar.
Biraz sonra oynanacak olan Siltaş Yapı Pendik Spor, Central Hospital Ümraniye Spor, Trend Can Polat.
Takım kadrolar arkadaşlar açıklanıyor.
5 numara Berkay Süngöz.
Oley.
6 numara Nuno Sequeira. 8 numara Hasan Kılıç. 12 numara İbrahim Akdağ. 17 numara Samet Asatekin. 20 numara Enes Keskin. 23 numara Wellington Silva. 41 numara Mesut Özdemir. 58 numara Gökcan Kara. 90 numara Emeka Eze.
Teşekkürler bizim semtin çocukları.
Forvet'te arkadaşlar bugün Emeka Eze var. Enes'i Hoca almış. Kapıyı kesmiş. Enes'i Hoca niye almış? Niye alıyor? Neden bu Enes oynuyor? Halen de anlamış değilim. Takımda oynamaması gerekir. Hiç oyunu beğenmiyorum. Daha önce de söylemiştim. Ama Enes arkadaşlar ilk 11'de. Bu maçı kim oynarsa oynasın almamız lazım. Güveniyoruz. Takım sahaya çıkmak üzere. Takımlar arkadaşlar sahaya geliyor. Geldiler. Pendik Spor'umuz bu maçta mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkıyor. Kazanacağız inşallah. Kaptan yine Gökçen, Erdem, Mesut, Hasan, Enes, İbrahim, Berkay, Segura, Wellington, Eze. Bu maçı alacak. Başladı maç. Başarılar Pendik Spor'uma. Pendik Spor'umuz bu maçta iyi oynayacak inşallah ve kazanacak. Pendik Spor'umuza güveniyoruz. Taraftarlarımız bugün yerinde arkadaşlar. Ceza yok arkadaşlar. Akşam olmasına rağmen, geç saatte olmasına rağmen arkadaşlar gereken desteği vereceğiz. Magnifik olarak Pendik Spor'un maçı kazanacak. Ümraniyespor takımı da arkadaşlar bizim gibi ne yapacağı belli değil. Ligin ortasında olan iki takımın mücadelesi. Gol, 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 gol. Samet vurdu, gol. Muhteşem bir pas ve Pendik Spor'umuz dakika 3'te golü buldu arkadaşlar. Pendik.
Ya bir oturun da Allah'ın rızası ya. Arkadaş oturun. Ya bir oturun da bir canım sen.
Pendik Spor'umuz arkadaşlar golü buldu. Dakika 3'te gol. Gole bakıyorlar arkadaşlar.
Vur. Vur. Vur.
Offside yok ve gol geçerli arkadaşlar.
4. dakika 17 numara Asatekin
Samet!
Asatekin
Samet! 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Dakika 4. İkinci gol istiyoruz arkadaşlar. Eze'nin vuruşu kaleciden kornere gitti. İkinci gol istiyoruz. Bastırıyoruz. Dakika 11. Bir gol daha atabilirsek bizim için avantaj olacak. Bastır, bastır, bastır. Gol verdi.
Ya bırakmıyor ki oynasınlar. Ya bir burada oynasınlar.
25. dakikaya girdik arkadaşlar. Pendikspor 1-0 önde. Daha atak oynamamız lazım. Ümraniye hakimiyeti aldı. Oyunu kuruyor Ümraniye. Bizim daha hırslı oynamamız lazım. Agresif oynamamız lazım. Çık işte, çık işte, çık işte, hızlı. Hızlı lan, hızlı. Hadi bu, hadi bu. Hadi bu. Devam. Vur. Vur. Gol be, ah be. Ah be, o golü atacaktın. O golü atmalıydın. Ah ah. Çok güzel yakalamıştık. Çok güzel Samet. Çok güzel Samet. Devam et. Oo, hoca. Hoca hiç. Orada değil. Bu maçı öyle böyle alacağız. Bu maç bizim. 43. dakika arkadaşlar, önemli yerden serbest vuruş kullanacağız. Dakika 43.
Kaleci yani. Şey değil.
Wellington vuracak büyük ihtimalle.
Gol olsun.
Segura vurdu. Ah be. Kaleci son anda. İki geliyordu. Olmadı ama oluyordu. Güzel vuruş. Segura. Çok güzel vurdu. Yine olmadı, yine olmadı. Haydi, haydi Pendik. Bu maçı bizim. Haydi Pendik. Hafta içi arkadaşlar Pendik sporumuza 3 dönem transfer yasağı geldi. Borcumuz var biraz. Bundan dolayı borcumuzu ödediğimiz takdirde üzerimizdeki transfer yasağı kalkacak. Tekrardan korner. Geçen senedir arkadaşlar.
Müsabakanın ilk yarısına en az 2 dakika ilave edilmiştir.
2 dakika normal. Geçen sene Süper Lig'deydik arkadaşlar, biliyorsunuz. Normal. Ödenmeyecek borç değil. Cüzi bir miktar olduğunu düşünüyorum. Vur! Gol ve gol!
23 numara Wellington
Souza! Bravo!
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Bravo. Aferin.
Zamanlama çok iyi. 43. dakikada arkadaşlar durumu 2-0 yaptık. İlk yarıda durum 2-0. İlk yarı bitmek üzere. Gol geçerli tabii ki. Semt bizim, aşk bizim. İkinci yarı arkadaşlar başladı maç. Pendik sporumuz 2-0 önde.
Oyunda değişiklik var mı arkadaşlar? Bakalım. Oyunda değişiklik yok. Takım kadrosu aynı. Bu skoru korumamız lazım. Atlayabilirsek de atlayabiliriz. 2 dakika önce Eze'nin pozisyonuna penaltı vermeyen hakem şimdi Ümraniyespor lehine penaltı verecek. VAR'a gitti. VAR'a gitti hoca. Eze'nin %100'lük penaltısını vermeyen hoca Ümraniyespor'un penaltısını verecek arkadaşlar. Yani hakem maçı katletti. 2-0'lık maçı hakemler maalesef maçı katletti. VAR'da kim varsa maçı Ümraniyespor lehine çevirmek için elinden gelen şey yapıyor. Eze'nin pozisyona penaltı vermeyen pozisyona da penaltı vermemeli. Ama verecekler. Verecekler. Penaltı verecekler. Durum 63. dakikada arkadaşlar. Eze'nin pozisyonu. Eze rakibi geçti. %100 penaltı vermedi hoca. Bu pozisyonda penaltı verecek ve bize sarı kart veriyor. Görüyorsunuz. Halen de böyle futbol böyle hakemlerle maalesef Türkiye Ligi yürümez. Penaltı verecek. Verdi. Gördün mü? Yuh be, yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Bize vermeyen penaltıyı onlara verdiler. Hoca itiraz et hoca. Alenici arkadaşlar taraf tutuyor. Maalesef arkadaşlar penaltı. İnşallah atamaz ama yazıklar olsun. Bize verilmeyen penaltı onlara verildi ve dakika 65. Hadi Erdem, hadi Erdem çıkar. Çıkar da şu hakemleri, VAR'ları da yenelim, Ümraniye'yi yenelim. Güzel bir penaltı. Artı 2-1 oldu. Ama penaltıydı, bu penaltıydı. Doğru, Ümraniyespor'un penaltısıydı ama bize de verilmeliydi yani. Bizim pozisyonumuz bunlardan çok netti, verilmedi. Durum 2-1 oldu. 66 dakika. Hadi bir gol daha. Maç arkadaşlar ortada. Dakika 79. Durum 2-1. 3-0 olacaktı. Maç bitecekti. Eze rakibi geçmişti. Topla alakalı sonra müdahale sonrası 3. golü atacaktık penaltıdan ama penaltımız verilmedi. Arkasına 2-3 dakika sonra Ümraniyespor'a penaltı verildi. O penaltı o penaltıydı ama bizimki de penaltıydı. %100 pozisyondu. Durum 2-1. Kritik, stresli bir maç olmaya başladı.
Çok iyi, çok iyi. Devam edelim şimdi. Son 10 dakika. Kontrol oynamamız lazım. Sakin olmamız lazım. 2-2 oldu arkadaşlar. Kalecinin ve bizim defansımızın çarpışması sonucu kaleci topu tutamadı. Boş kale Ümraniyespor attı 2. 2 oldu maalesef. Oyun nerede nereye geldi? 3-0 olacakken maç 2-2 oldu. Futbolda hakemin ve VAR odasının ne kadar önemli olduğunu arkadaşlar tekrar tekrar gördük. Maçı bir yerden alıp bir yere verebiliyorlar. Maçı bu hale getirebiliyorlar. 2-2. Bir penaltı vermiyor. Bir penaltı verdiğin zaman Ümraniyespor'u böyle maça ortak edersin. Haydi Pendik, hadi Pendik. Bir daha maç. Hadi bir gol. Bastır. Haydi bir gol, haydi bir gol. Ah be, ah be, ah be. İyi vurdu ama olmadı be. Güzel vuruştu. Devam, devam, devam.
Penaltı! Penaltı!
Son atak.
Penaltı! Yeter artık ya.
Bitti, vermez, vermez. Penaltı vermez maalesef. Maç 2-2 bitti. Yanlı bir hakem yönetimi ve VAR odası vardı. 2-0'dan 2-2 kaldık. Elimizi yine yenemedik.